Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz. Maalesef ki dostlarım, bugünün videosunda sizlere hiç iyi haberler veremeyeceğim. Benim düşünceme göre artık ayı marketine girdiğimizi onayladık. Neden bunu söyledim? Geçen videomda hatırlarsanız ki haftalık kapanışın Bitcoin için gerçekten çok önemli olduğundan bahsetmiştim. O haftalık kapanışı belli bir seviyenin altında yaparsak gerçekten Bitcoin için kötü olabileceğinden bahsetmiştim. Ve gerçekten öyle bir haftalık kapanış yaptık ki Aralık 2020'den beri yaptığımız en düşük haftalık kapanış buydu. Gerçekten inanılmaz kötü bir haftalık kapanış yaptık Bitcoin'de. Evet, yani bugün sizlerle videoda gerçekten hiç iyi haberler veremeyeceğim, ayı marketine gireceğimizden bahsedeceğim sizlere. Ancak ayı marketi o kadar da sandığımız kadar kötü bir şey değil. Ayı marketi bizlere uzun vadede para kazandıracak alım fırsatları verir. Sizlere bu fırsatları nasıl değerlendireceğimizden bahsedeceğim bugünün videosunda. O zaman daha da fazla ilerlemeden arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam. Tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Eğer henüz videoya bir like bırakmadıysanız şu anda bırakabilirsiniz. Bu gerçekten YouTube'da çok fazla işimize yarıyor. Ve kanalda yeniyseniz öncelikle hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum. İkinci olarak da aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videomu ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz. Evet, o zaman çok da ilerlemeden artık grafiklere geçelim. Öncelikle ben haftalık grafikle başlamak istiyorum. Evet, sizlere geçen videomda demiştim ki haftalık mumumuzu, son haftalık mum buradaki beyaz çizginin üzerinde kapatmamız gerekiyor demiştim. Buradaki beyaz çizgi yani 31.800 dolar seviyesinin üzerinde kapatmamız gerekiyor demiştim. Buranın altında kapatırsak gerçekten Bitcoin'e daha fazla ayısal zamanlar bizleri bekliyor demiştim. Yaklaşık olarak haftalık kapanışı 31.200 dolar seviyesinde yaptık. 31.800 dolar seviyesi arasında gerçekten çok büyük bir fark olmasa da hala altında kapatmış olduk. Bu ne demek oluyor? Bana göre Bitcoin'deki en büyük ayısal dönemlerden birisine giriyor olabiliriz. Bu benim düşüncem tabii ki de. Yani benim düşüncem, ancak bunun yaşanma olasılığının ben gerçekten çok fazla olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'de görebileceğimiz en büyük ayı dönemlerinden birisini görüyor olabiliriz şu anda. Buradaki son haftalarda yaptığımız kapanışlara bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6 toplamda 7, 8, 8 tane haftalık kapanışı kırmızı şekilde bitirdik. Bu ne demek oluyor? 8 tane ayısal kapanış yaptık. Bu artık bizlerin iyice ayısal döneme girdiğimizi gösteriyor olabilir. Peki ayısal dönemdeki hedeflerim neler? Biz bu ayı döneminde, ayı marketinde kaç binlere kadar düşebiliriz Bitcoin'de? Ben öncelikle Bitcoin'in buradaki destek seviyesinin en altta kadar düşebilmesini bekliyorum. Yaklaşık olarak 22.000 dolar seviyesine kadar gelmemizi bekliyorum. 22.000 doların altına düşmesi Bitcoin için tamamen bir felaket olurdu. Şu an 30.000 doların altındayız ve 30.000 doların altında olmak bizlere biraz kenardaki USDT'lerimizle Bitcoin almak için fırsat veriyor. Ancak 22.000 doların altına düşmek tamamen bir felaket olurdu bizler için. Ancak şu anda bakacak olursak gerçekten iyi bir görüntüye sahip değil Bitcoin.
Evet, bahsetmeden geçmeyeyim. Bitget şu an 200 Bitcoin ödül havuzlu bir trade yarışması yapıyor. Ben de buraya katılmak istiyorum açıkçası. Sizler de benimle birlikte benim takımımla bu yarışmaya katılmak isterseniz açıklamadaki bağlantıdan benim takımıma katılabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli olacağını düşündüğüm bir yarışma. Ayrıca burada beraber ödüller de kazanabiliriz. Bu da gerçekten bizler için çok iyi olurdu. Evet, tekrardan Bitcoin'e geri döndük. Bitcoin'de burada görüyoruz ki aslında günlük grafikte de hiç iyi bir görüntüye sahip değiliz. Burada gördüğünüz üzere üst üste 5 tane günlük mumu kırmızı kapatmışız. Burada bir destek seviyemiz var bizim 28.000 dolar seviyesinde. Buradan bir sıçrama almıştık. Tam olarak 28.400 dolar seviyesindeki bu destekten bir sıçrama almıştık. Ancak tekrardan yaşayacağımız bir dip durumunda burasının bizi tutacağından gerçekten şüpheliyim ben. Çünkü burayı tutamayıp 25.000'e kadar da düşmüştük önceden. Evet dostlar, beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Twitter'da gerçekten güzel şeyler paylaşıyorum ve sizlere sürekli bahsettiğim 50.000 takipçi barajının sonuna geçti. Bu beni gerçekten çok mutlu etti bu yüzden. Twitter'da genel olarak giriş yaptığım işlemlerin trade setup'ları, satın aldığım NFT'ler, satın aldığım altcoin'ler ve hayatımdan kesitleri bulabilirsiniz. Burası sizlerle etkileşime geçmek için gerçekten güzel bir yer. Beni bu yüzden Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. CryptoJack adresindeyim. Evet, şu anda Ethereum'dayız. Ethereum'da Bitcoin'den çok bir fark olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ethereum'da gerçekten güzel gözükmüyor. Haftalık grafiğe de bakacak olursak aslında evet, haftalık grafikte de gördüğümüz üzere Bitcoin gibi aynı Ethereum'da üst üste birkaç haftayı kırmızı kapatmış. Bu gerçekten inanılmaz derecede kötü gözüküyor. Ethereum'da da aynı Bitcoin gibi buradaki beyaz çizginin üzerine kapatmamız gerektiğinden bahsetmiştim sizlere mumumuzu. Bu seviye 2150 dolar civarında bulunuyor direnç seviyesi. Ancak ne yazık ki buranın altında kapattık. O yüzden gerçekten Ethereum'da iyi gözükmüyor şu anda. Evet, şimdi sizlerle biraz da ayı market hakkında konuşalım. Ayı marketi bizlere nasıl fırsatlar verebilir onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle şöyle düşünmemiz lazım. Ayı marketinde evet, boğa marketle kıyasla cebimizdeki para miktarı daha az oluyor. Ancak ayı marketinde biriktirebildiğimiz kadar Bitcoin, Ethereum ya da herhangi bir kriptoyu biriktirmek bizlere ayı marketinde biriktirdiğimizden daha fazla para kazandırabilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ancak ayı markette piyasaya soktuğumuz para uzun vadede boğa markette piyasaya soktuğumuz paradan bizlere çok daha fazla para kazandırabilir. Bu aslında benim uydurduğum bir şey değil kesinlikle. Bu bilinen genel bir şey. Evet, isterseniz biraz da NFT'ler hakkında konuşalım. Çünkü ben yatırımımın birçok kısmını NFT'lere çekmiş durumdayım şu anda. Gerçekten şu anda NFT'lerle çok fazla ilgileniyorum diyebilirim sizlere. Buralara gördüğünüz gibi bazı NFT'ler gerçekten çok büyük bir büyüme yaşadı son zamanlarda. Azuki gerçekten çok iyi işler yapıyor burada gördüğünüz gibi. OK Bears hakkında da konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ben Solana'da ve Solana NFT'lerine gerçekten boğasalım. OK Bears de bir Solana NFT'si. Şu anda 265 Solana'lık bir taban fiyata sahip. Ben de şu anda iki tane nadir OK Bears NFT'si var. İkisinin de toplam değeri yaklaşık olarak şu anda 1000 ila 1500 Solana değerinde. En son OK Bears'tan bahsettim. NFT videomda taban fiyatı 100 Solana'nın biraz üzerindeydi. Şu anda ise 265 Solana'lık bir taban fiyata sahip. Gerçekten inanılmaz derecede hızla değer kazanan bir proje bu da. Peki sizler bu fiyatlardan satın almalı mısınız? Açıkçası bunun hakkında ben bir şey diyemem.
Kesinlikle bu fiyatlarda satın alın demem sizlere yanlış olur. Çünkü gerçekten fiyatı gerçekten çok yükseldi bu NFT'nin. Yani çok fazla değer kazandı şimdiden. Ancak kesinlikle radarınızda olması gereken bir NFT bu da. Belki ileride fazladan bir fon ayırabilirseniz alabileceğiniz NFT'lerden bir tanesi.
Degen Ape Academy. I buy
Twitter'ımdaki profil resimde OKBears NFT'si.
is
Hatta ben bir tane daha satın almıştım. Dediğim gibi iki tane var elimde. Bunu da buradan gösterebilirim sizlere.
on right
Evet, gördüğünüz üzere bu da çok havalı bir NFT daha var.
pretty much
Dediğim gibi ayrıca aşağıdaki bağlantıya tıklayıp benimle birlikte Bitget Trade yarışmasına katılmayı da unutmayın. Gerçekten çok zevkli olacağını düşünüyorum onun da. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.
trading there as well. That would be amazing. We can trade as a team and win up to 200 Bitcoin combined, which is amazing. So thanks for watching today's video, guys. I'll catch you in the next one.